Selam, ben Deniz. Canımın istediğini paylaştığım podcast programıma hoş geldin. Eğer öyle bakmayacaksan başlayabiliriz. 5. bölümle buradayım. Umarım her şey yolundadır. Şaka yaparken linçlenmemek için şakayı mağdur üzerinden yapmamak lazım. Aksi takdirde çok tatsızlaşıyor her şey. İşte çocuk tacizi şakasında tacizciyle ilgili şaka yapabilirsin ama çocukla ilgili yapma gibi. Ben her şeyin şakasının yapılabileceğine inanıyorum. Ama her kulak her şakayı duymaya hazır değil aslında. Mesela babaannemin vefatından sonra mezarlığa giderken asla varamadık mezarlığa. Yani böyle bir yokuş yok. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Yani en sonunda sinirim bozuldu ve bir şaka yapasım var ama yani havayı koklayayım dedim. Arabadakilere daha gideceğiz mi gibi bir şey sordum. Gidiyoruz işte, takip ediyoruz öndekileri gibi. Böyle ters bir cevap geldi iki kişiden. İyi dedim ve şakamı kendime sakladım. Inside Out'un ya da Türkçesiyle Ters Yüz'ün ilk filminde üzüntü ve mutluluk kaybolan çekirdek anıları bulmaya çalışıyor ve o sırada hayal dünyasından geçiyorlar. Karakterin hayal dünyasında patates kızartması ormanı, ödül kasabası var ve bu kasabada atışı kaçırmanızın imkansız olduğu dev bir kale var. Orada herkes şampiyon. Bulut kasabası var. Tüm her şey buluttan böyle. Ya da işte yerde lav var oyununun, bu Floor is Lava oyununun gerçeği var gibi gibi. Bunu izlerken acaba benim hayal dünyam nasıl olurdu diye düşündüm. Bunu merak eden başka bir sürü insan vardır diye düşündüm. Sonra bu bir iş kolu olabilir mi mesela dedim. Böyle insanları belli bir testle analiz edip hayal dünyasını çıkarabiliriz. Bir kast ekibi ve de dekorasyonla hayal dünyasını gerçekleştirebiliriz. Ve insanlar kendi hayal dünyası gezisini yapabilir. Çünkü ben gezmek isterdim açıkçası. Yani hem engebeleri hem düzlükleri merak ediyorum. Sonra işin ekonomik boyutunu düşündüm. Yani şimdi bu çok pahalı olur. Sadece belli bir gelir düzeyine hitap eder. Disneyland gibi bir yer yani aslında. Bu şekilde bu işletme batar <laughs> yani diye düşündüm. Sonra o zaman maliyeti ve boyutu düşürelim dedim. Küçük ölçekli böyle maket gibi daha iyi olur diye düşündüm. Sonuç olarak şuraya vardık. Ben ve esnaf Eram analiz edip simüle ettiğimiz bu hayal dünyasının maketini yapıp müşteriye 15 iş gününde teslim gibi bir iş kolu yarattım kendi kendime. Hem böyle elinde bir ürün olan müşteriler farklı yaşlarına ait böyle maketlerden bir koleksiyon da yapabilir. Atıyorum işte 15 yaşımdaki hayal dünyam böyleymiş, 20'de ve 25'te böyleymiş falan gibi. Yatırım ve işbirliği için açıklamada iletişim adresi mevcut bu arada. <laughs>
Bana para ver, bana para ver.
Edip Cansever'in şöyle bir sözü var. Kimse mutluyum demesin, hepimiz Tanrı olduk. Yani hayır bence bir tarafıyla. Çünkü hepimiz Tanrı olmadık. Ama bir tarafıyla evet, bence de Tanrı. Yani tabii varsa çok mutsuz. Çünkü her şeyi bilmek, böyle her acıyı görmek, her yalana tanık olmak, bunlar mutluluk getiren şeyler değil. Huzur ve mutluluk gider, yerine ağır bir bilgelik gelir. Bu böyledir. Böyle zor zamanlarda boğazımızda düğümlenen yumru için şöyle bir yorumum var. Bazen gözyaşı dökemiyoruz. En büyük böyle kuraklığa çare olacak kadar büyük gözyaşları akmıyor. Sadece içimizde bir şeyler yanıyor ve tütüyor. Ve biz o dumanı yutmaya devam ediyoruz. O dumanı da yuttukça hem o boğazımızdaki yanma hissi başlıyor, hem de yuttuğumuz duman bizi zehirlemeye başlıyor. O yüzden ben de Didem Madak'ın dediği gibi yapıyorum. Zehrimi alsın diye süt içiyorum. Acım hafiflesin diye de çikolata yiyorum. Ve ayrıca Feyyaz Yiğit'in de dediği gibi
Ben hep böyle yapıyorum. Sıkıntılı insanlara da bunu tavsiye ediyorum.
Rubarb diye bir kelime duydum geçenlerde. Ne kadar böyle her şey olabilir gibi bir kelime ya. Böyle fonetik olarak her şeye benziyor aslında kelime. Çok saçma. O yüzden benim aklıma gelen bazı olasılıklarla beraber çoktan seçmeli bir soru yapıyoruz. Hemen. A. Rubarb Hint kültüründe kullanılan tıbbi otlardan biri. Kurutulup öğütüldükten sonra da böyle çaya da katılabiliyor ya da yaraya basılabiliyor. B. Rubarb 1920'lerde Fransa'da bir süreliğine yasaklanan bir dans türü. Halkın ahlakını bozuyormuş. C. Rubarb zamanında böyle bir dayının bir videosu vardı. İşte bu bizim köyümüzde yetişir, dağlarımızda yetişir, ışkındır falan diye soyuyor böyle bir şeyi ve yiyor ekşi ekşi. Aslında rubarb bu dayının bahsettiği ışkının ta kendisi. Böyle ekşi ve yenilebilir bir kök. D. Star Trek evreninde geçen bir gezegenin ismi. Rubarb altı koordinatlarından sinyal alıyoruz gibi. E. Ötüşü rubarb şeklinde olan böyle mor renkli ve agresif bir kuş türü. Ama çok şık bir kartel üyesi gibi. Şimdi ötüşü de koyabilirim aslında ses olarak ama rakip şıkların arasında kabak gibi belli olacak. Nitekim rubarb koyduğun yerde sırıtmıyor. Garip birisi. Doğru cevap bir kuş türü. İtalyan mafyalara benziyor. Mor takımını giymiş de dolanıyor gibi. Eline pro tutturmak istedim aslında ilk gördüğümde. Öyle. Mullet saç modelini bir türlü benimseyemedim. Özellikle de arkayı önü iyice uzatıp kulak çevresinin tıraşının da böyle kısa tutulduğu modelleri. Bazen yolda yürürken bu saç kesimiyle birilerini görüyorum. Bana sanki çok iri bir papağan kafesinden kaçmış gibi geliyor. Böyle her büyük papağan gibi bunun da adı Yakup. Ve bayağı dev bir papağan. Işıklarda kırmızıda duruyor, sarıda <laughs> hazırlanıyor.
Ve yeşilde de geçiyor. Helal lan cici kuş, iyi kapmışsın diye eğleniyorum içimden. Ağustos böceklerinin ötüş sayısından anlık sıcaklık tahmini yapılabiliyormuş. Dakikalık hesapla tam bir sonuç elde edilebiliyor. Çok garip bence. Ötüş sayısından 40 çıkar, 7'ye böl, 10 ekle falan gibi Celsius cinsinden net bir cevap veriyor. Ama üf, bir dakika yani bu kadar bekleyemem şeklinde ben gibi sabırsızlar için 8 saniyelik hesap da var. Bu yaklaşık cevabı veriyor ama bence iş görür. 8 saniye boyunca sayılan ötüş sayısına 5 eklersek Celsius cinsinden anlık sıcaklığı veriyormuş ve bu hesap 5 ile 30 derece arası bayağı iyi çalışıyormuş. Ya birincisi, bunu nasıl çözdünüz? Ey insanlar, yani helal olsun. İkinci olarak da bu cırcır böceğinin her an ötmek gibi bir mesaisi var yani. Sanki hava çok sıcak, hava çok sıcak diye bağırmak gibi bir işi var. Ve uyanık olduğu her an çalışıyor yani. Her an. Ben de çatlayarak ölürdüm. Hak verdim. Yalnız başına öyle otururken veya yatarken elini kolunu koyacak yer bulamamak çok saçma değil mi ya? Sadece kendini memnun etmeye çalışıyorsun. En doğru ve rahat pozisyonu arıyorsun. Sadece durmak için bu arada. Pozisyonu bulacaksın ve durmaya başlayacaksın. Durmak ve zaman öldürmek için bile doğru pozisyon var. Şaka gibi. Bir de kendi kendimize bu pozisyonu ararken böyle elini bir yere koyuyorsun. Ayağını bacağını değiştiriyorsun. Yani bazen hiç olmuyor ya. Saniyeler, dakikalar boyunca kendi kendine çırpınıyorsun yani. Dışarıdan izleyen için bence çok komik bir görüntü. Böyle bir anda durup ne yapıyorum ben dedim geçenlerde böyle bir anda. Tek başımayım. Dışarıya takabileceğim maskelerden uzağım. Sırf kendi kendime bile var olmayı beceremiyorum yani. Çok saçma. Öyle. Günün şakası buydu. Azla yetinmenin bir tarafıyla korkaklık olduğunu düşünüyorum. Ama suçlayan bir şekilde söylemiyorum bu korkaklığı. Çünkü bence insan korkan birini suçlamamalı. Her neyse. Azla yetinme konusuna dönersek bence insanlar şöyle diyor. Ben istersem olur ama ya olmazsa? İşte o ama ya kısmı insanı bence defalarca kapıdan çeviriyor. Bu yüzden de daha istemeden vazgeçmeyi konforlu bir savunma kalkanına çeviriyoruz. Böylece hiçbir zaman elinden geleni yapıp ama kaybetmiş biri olmuyorsun. Ama tam da bu yüzden hiçbir zaman tam yapmış biri de olmuyorsun. Başarısızlık ve hayal kırıklığı korkusu çoğu insanı atıl kılıyor bence. Başarısızlıklarımla da barışmaya çalışıyorum ben. Yani denedik ve en kötü ne olabilir? Anca üzülürüz. Çok üzülürüz. Ben okeyim çünkü ben o acıyı kahvaltıda yerim.
Kendi banka hesabımdan yine başka bir hesabıma para aktarırken şöyle hissediyorum. Böyle sanki yerde oturmuşum. Kucağımda bir sürü altın vardı. Böyle bir avuç alıyorum. Onu böyle şıngır şıngır diğer elime döküyorum. Kendi kendime takılıyorum. Şıngır şıngır. Tam nerede okuduğumu hatırlamıyorum ama bir şiir olması muhtemel. Şöyle bir şey kaldı aklımda. Deniz bir uçurumdur, ağzına kadar su. Yani deniz için bu tanıma bayılmıştım. Büyük su kütlesi demek yerine ağzına kadar su olan bir uçurum demek. Çok hoşuma gitti. Woyzeck müzikalinde de şöyle diyor. Uçurum gibidir insanın içi. Çok bakarsan başın döner. Aksine su dolu bir uçurum olan denize bakınca mide bulantısı yapmıyor veya baş dönmesi. O zaman herkes potansiyel bir denizdir diyebiliriz. Bazısı henüz suyla veya başka bir şeyle doldurmayı beceremedi sadece. Yalan söylemek beyinde doğruyu söylemekten daha çok enerji harcatıyormuş. Çünkü beyin hem gerçeği bastırmak hem de yeni bir kurgu üretmek zorunda kalıyor. Bende yalan şu şekilde işliyor. Büyük ve ciddi yalanlardan tiksiniyorum açıkçası. Çok midem kaldırmıyor. Bana böyle konularda dürüst olun Allah aşkına. Çünkü gerçeğin acısını belirsizlik ve şüpheye tercih ediyorum. Ama küçük ve sosyal yalanlar. Onlar benim bebeğim. Ve bence başta söylediğim bu kafayı mesaiye bırakan yalanların en tatlısı. Ya ben çok kullanırım küçük ve sosyal yalanları. Çünkü eğlenceli buluyorum. Böyle gündelik kandırmacalar ve illüzyonlar hoşuma gidiyor. Ama şimdi biraz dürüst olacağım. Bölüm bitti. Bu arada bölümde bahsettiğim rubarb aslında kuş değil, basbayağı ışkın denen yenilebilir ekşi bir kök.
Kandırdım.